Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir videonun karşınızdayım. Bugün hesap inceleme yapacağız. Birkaç tane hesap belirledim. Yaklaşık üç tane hesap. Aynen üç tane hesap belirlemişim. Bugün hepsini inceleyemezsek e, ikiye böleriz. Ki bir sonraki video çekiliş sonuçları olacak. Onu da şimdi çekeceğim. Bugün bir tane hesap inceleme gelecek. Bugün çarşamba. Yarın da bir tane gelecek video. Ondan sonraki videoda yorumlardan seçeceğim. E, bu videonun yorumlarına da video fikirlerini yazabilirsiniz. Şu anda birkaç tane yazılmış. Onları kaydettim. Onlardan yola çıkarak video yapacağım. Yani direkt skorcu önerisi videosu istenmiş. Onun haricinde yine en iyi karakterler kostümler hakkında bir video istenmiş. E, Bu videoları yaparız. Yenileriz en azından. Ki zaten son gelen karakterleri çok fazla bilmiyorum. Meta'ya etki edenleri alırız. Etki etmeyenleri de böyle artık low tier'lara koyarız artık duruma göre. Neyse. En detaylı yorum yapanları genelde inceledim. Zaten birkaç tane yorum çok uzundu. Onları aldım. Ee, yani aslında hepsini de uzunlardan almadım. Bir tanesini çok çok uzun birini aldım. Dedim ki yani hesabını uzun bir şekilde yazanı alırım, incelerim. Ee, tamam, daha fazla uzatmayalım. Yavaştan başlayalım. Şimdi şöyle yorumu da e, bir yandan yoruma bakayım. Yorumu kaçırdım. Yani genel olarak elindeki C T P'leri yazmış. Ve tüm karakterler varmış neredeyse. Ee, koleksiyon kartlarında birkaç eksik varmış. İlk önce bir kartlarına bakacağım. Şu an Scarlet Witch'i basıyormuş. Daha sonra kimi önerirsin demiş. Sentry mi Gladiator mu demiş. Günlük yüz otuz kristal geliyormuş ve bin beş yüz otuz bir kristali varmış. Ekleme yapmış. Franklin Richards'ı da almış. Bütün karakterleri şu anda varmış. Ve bin on iki bin civarı kristal olmuş ama e, pakette şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Paketi kaldırmışlar galiba bin beş yüz liralık paketi. Bunun yerine galiba karakteri kristalle satacaklar. Ya bu iyi oldu açıkçası. Ee, yazık oldu bin beş yüz lira verenlere tabii ki. Ama nasıl bir durum olacak bilmiyorum. İade mi yapacaklar, ne yapacaklar, edecekler hiçbir fikrim yok bu arada. Ee, ona bakacağız yani. Gerçi belli olmuş galiba da ben çok bakmadım açıkçası. Ee, düzeltilince bakarım. Bir sonraki videoda en kötü. Bir sonraki değil diğer videoda bunun bilgilendirmesini yaparım. Ee, veya, veya bilenler de yorumlara yazarsa sevinirim. Şimdi kartların genel olarak iyi. yirmi beş tane var. Ee, Y P yetmiş altı. Tüm saldırı doksan bir. Saldırılarım var. Savunma yoksa ama yetmiş çok çok fazla. Aşırı fazla. Yani gerek var mı bilmiyorum ama. Saldırı hızı, kritik oran, kritik hasar biraz var. Saldırı hızıyla kritik oran sanki daha fazla olabilirdi. Saldırı procların yok. Bekleme süren elli. Bu da güzel. Tüm temel savunman kırk üç. Bu da gayet iyi. Kartların güzel gibi duruyor yani açıkçası. Saldırıların da güzel. Bence ideal ama kılıçlarına biraz bakmıştım. Kılıçların çok çok kötü. Her renkten böyle dört beş yıldız en azından olsun ki e, buradan full değerleri alabil. Yani yüksek değer alabil. Gerçekten kılıçların çok kötü. Kılıçlarınla ilgilenmen lazım. E, bunu biraz düzeltmen lazım. Yani bunu söyleyeyim.
Az çok biliyorsundur kılıçları diye tahmin ediyorum. Şimdi Jean Grey'in de öfke var. Storm'un da öfke var. Bunda da öfke var. Burada enerji var. Burada öfke var. Hulk'a da öfke takmanı öneriyorum bu arada. Eğer P V P'lik kullanmayacaksan. Iron Man'de enerji varmış. Çok da gerek yok. Öfke var burada. Burada da öfke var. Spider-Man'deki öfkeyi çıkarabilirsin bu arada bence. Gwen'deki öfkeyi de aynı şekilde çıkarabilirsin. Black Bolt'ta öfke var. E, Gladiator'da öfke var. Bunun öfkesini uyandırabilirsin. Ki bence bu arada Scarlet Witch'i yapıyorsun. Ya şuradaki uyanmış öfkeyi çıkar mesela. Gladiator'a tak. Buradaki öfkeyi çıkar. Buradaki öfkeyi yükselt falan. Bu tarz şeyler yapabilirsin bence. En büyük önerim bu. Adam Warlock'a yapmamışsın. Büyük bir eksi. Ee, Sentry rejenerasyon var. Okey, tamam. Loki'de de öfke varmış. Son kostümünü alman lazım kesinlikle. Ee, onun haricinde yani kesinlikle alman lazım bu arada. Ertelenebilecek bir şey değil. Onun haricinde bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Rejenerasyon takmışsın buraya. Quicksilver'da açgözlük var. Burada enerji var. Burada yargı var, yargı var. Burada yıkım var. Burada öfke var. Bu Cable'daki öfkeyi çıkarmanı tavsiye ederim. Ee, karakter eksiği mi var? Biraz onu düşünüyorum da şu anda. Octopus var, Luna var, Jean Grey var, Magneto da var. Ya bunların öfkelerini uyandır yani bak. Bunlar uyanmamış öfke kalmadı artık. En büyük önerim bu ama envanterinde öfke yok. <clears throat> Yine uyandırabilirsin. Yani öfkeleri çıkar, şunları falan çıkar. İndirim geldiğinde onları uyandır. Rejenerasyonları da uyandır. Bak envanterinde beş tane varmış. Yargıları da uyandır. üç tane varmış. Aç gözlükleri de uyandır. Sezgileri de uyandır bu arada kesinlikle. Ee, ben bir en iyisi C T P videosu yapayım. Her karakter, yani on karakter için. İşte neyse. Ee, şeyini hallederiz. Konseptini. C T P için video yapmak lazım. Onu fark ettim. Ondan bakarsınız artık. Hatta Instagram'dan da beni takip ederseniz normal şey sayfamdan, kanal sayfamdan orada da paylaşırım büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Tamam. Ee, kristalini biriktir tabi. Bu güzel. Franklin Richards'ın ne yaptım bakayım nerede? Ee, buralarda mı? Evrensel değil mi o? Bakayım bakayım bakayım. Dayım nerede? Yok burada. Nerede? Bastım mı yoksa acaba? Şöyle şuralarda yok. Şöyle bir yukarı gideyim. Evrensel, evrensel. Bakayım, bakayım, bakayım. Nasıl bir şey? Heh, basmışsın, tamam. Güzel karakter. Yani en azından potansiyeli yüksek bir karakter. Yüksek ee, güce sahip olabilir. Kart koleksiyonlarını zaten çoğunu evet hepsini halletmişsin neredeyse. Saldırı proc, yani şu etkin efekte fiziksel saldırı ve enerji saldırısı olmalı kesinlikle. Onu da bir şekilde kartlardan düzelt. Ha, kart değerlerine bakmadık.
Mesela bu çok kötü. Buna değişim atman lazım. Yani böyle olmaz. yedi seviyede olsa olmaz. Yani bu idare edebilir. Kaçınma, fiziksel saldırı, kritik hasar. Tamam, bu da okey. Y P, aynen bu da tamam belki ama tüm saldırı gelmesi lazım. Bu da çok okey değil bu arada. Ee, bu mesela çok çok kötü. Buna da bir değişim lazım. Luna kartına bakalım. Zaten bu da rezalet. Kartlarına genel değişim atman lazım. Şöyle bir iki yüz üç yüz tane kart biriktir ve değişim at. Bunları adam edersin. Benden sana tavsiye. Başka çok da bir önerim yok. Tamam, zaten şeyi bekliyorsun. Kasım Aralık gibi Black Friday'i bekliyorsun büyük ihtimalle. O zaman geldiğinde bir daha, bir daha yorum yaparsan ki o zamanki kristal seviyene göre alacağın kostümleri kararlaştırırız. Ee, ama Loki'ye kostüm al yani şimdiden. Onu söyleyeyim, o lazım çünkü. Kaptan Marvel'ın kostümünü almana gerek var mı? Yok. Çünkü Scarlet Witch geldi. Gerçi doğru. Başka şöyle bir gözüme çarpan bir şey yok şu anlık. E, illa aklında bir şeyler vardır bu büyük ihtimalle. Onları değerlendirirsin ama şu anda gözüme çok bir şey çarpmadı ama şu iki karakteri bence artık kas bitir. Yani bunları kasman lazım. Bunları erteleme. Onu söyleyecektim. Scarlet Witch'i bastıktan sonra da Gladiator'u basarsan skorunda güzel bir artış görürsün. Çünkü Moon Knight artık skor atmıyor yani, onu söyleyeyim. Gladiator kesinlikle lazım. Ki bu haliyle bile belki daha fazla atabilir gibime geliyor. Denemen lazım. Yani şu öfkeyi öğrendirirsen en azından daha fazla atar sanki Moon Knight'tan. Güzel. Bu şekilde ikinci hesaba geçelim. Ondan sonra videoyu büyük ihtimalle bitiririz. Evet, genel bir inceleme istemiş. Ee, skorunu arttırmak istiyormuş ve Sentry'den sonra kimi basabilirim bunu sormuş. Bakalım hemen kartlarıyla başlayalım. Çok mükemmel kartlar göremedik şu anda. Çünkü on üç gelmem var. Bu büyük bir sıkıntı. Y P ve tüm temel savunma artışı güzel. P V P açısından en azından biraz ayakta kalabilecek bir hesap. Saldırıların da biraz düşük. Yükseltmen lazım. Savunma yok sayma ve bekleme süresi gayet güzel seviyede. Enerji saldırısı proc var etkin efekte. Fiziksel saldırı da olursa gayet iyi olur. Ee, kritik hasar saldırı hızı kritik oran gayet güzel duruyor. Onun haricinde bu şekilde zaten. Senin de kart koleksiyonlarında sıkıntı var belli ki. Eksikler var. Yani en azından onu gördüm. Özellikle saldırıda. Alt değerlerde sıkıntım var. Senin de değişim atman lazım kesinlikle. Hepsine neredeyse. Buna da atabilirsin. Buna da. Bu güzel gelmiş. Bu bak bu mesela şu an idare edebilecek bir kart. Öyle kalabilir. Şuna bakarsak heh. Saldırı hızı, enerji saldırısı. Buna da bir değişim olabilir. Yani yeterli değil bence. İki saldırının da olması lazım. Yani kartlarına bir değişim şart. Onu söyleyeyim. Üst değerler zaten bakayım rezalet gibi. Yani dirençler var özellikle. Mesela bunda bu güzel gelmiş. Bunda bir kritik oranının yerine mavi gelirse idare, yani gayet iyi olur. Bu mesela güzel. Tamam, tüm saldırı gelmiş. Buna da gelmiş mi?
Buna da tüm saldırı gelseymiş iyiymiş ama yapacak bir şey yok. Ee, delmesini alırsan idare eder ama tüm saldırı mavi her zaman önemli. Lazım. Bunu söyleyeyim. Kılıçlarına bakacağım. Kılıçlar için aynı şeyi senin için de söylüyorum. Kılıçlarına bir bakman lazım. Düzeltmen lazım. Bakalım şimdi. Thanos'ta öfke var. Burada öfke var. Burada da öfke var. Burada da öfke var. Bunda rejenerasyon var. Yeni kostümünü kesinlikle almanı öneririm. Scourge yapabilirsin. Octopus'tan daha iyi. Ee, bakayım. Burada enerji var. Gereksiz biraz bu enerji ama neyse. Aç gözlük var. Burada yıkım var. Tamam. Burada bir şey yok. Burada yargı var. Güzel. Burada bir şey yok. Burada da fethi var. Güzel. Sentry'yi basacaksın. Ondan sonraki karakter için şöyle bir bakıyorum yavaştan. Cable mesela çok gözüme çarptı. Cable basılabilir çünkü lazım. Ee, Luna mesela kostümünü alırsan Luna'yı kesinlikle basman lazım. Yani Luna'nın kostümünü bir şekilde al. Yani harçlıklarından biriktir artık veya parandan biriktir artık hangisi ise. Ee, Luna'yı al. Luna lazım. Luna'sız bir hesap olmaz arkadaşlar. Şu anda olmaz yani. White Fox da lazım. Çok kostüm <laughs> lazım gerçi ama mesela Sin'i almışsın. Morgan Le Fay'i almışsın. Yani soruyorum ben şimdi sana. Niye Luna'yı almadın? Luna'yı neden almazsın diye soruyorum. Sen söyle. E, Luna'yı basarsan güzel bir skor artışı gelir. Gladiator'un da yok galiba. Gladiator'un direkt yok mu acaba yoksa almadım mı? Ee, bakayım galiba yok. Direkt yok. Aynen. Tamam. Ee, burada karakterlerini kasmamışsın. Biraz çok eski bir hesap değil galiba. Eski de olabilir bu arada ama bilemedim. Gladiator lazım. Luna lazım. E, Cable lazım. Scourge'u yani Luna'yı bir kere yaparsan, kostümünün son kostümünü alırsan ve basarsan inanılmaz bir skor artışı göreceksin zaten. Yani bunu söyleyebilirim. Ee, onun haricinde burada basabileceğin Gladiator var. Onu da almamışsın daha. Scarlet Witch'i basabilirsin. Ki burada da öfke yok zaten. Bakayım ekipmanına. Ekipmanında da ha tamam, ekipmanları biliyorsun en azından. Güzel. Aynen, ekipman olayını biliyorsun. Sentry'yi basabilirsin belki. İyi olabilir. P V P için bunu basabilirsin ama. Ee, C T P açısından sıkıntın var belli çünkü uyandırmamışsın hiçbirini. Bu da normal bir şey. Ee, öfke günü için biraz kristal biriktirmen lazım. Kris, yani bol kristalli paketler oluyor. Onlar geldikçe al. Ve e, onları biriktirip öfke günlerinde kullan. Bol bol öfke çıkarmaya çalış. Yani mümkün olduğunca çıkarmaya çalış. E, olmadı efsanevi savaşını al. Ki onları da umarım almışsındır diyorum ve bu şekilde genel bir inceleme yapmış olduk. Kostüm eksiğinde var gibi duruyor zaten. Yani belli ki. Onları da artık kostüm meta videosundan bakarak eksiklerini kapatırsın diyorum ve bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Ee, şimdi de diğer videoya geçeceğim. Diğer videoda da çekiliş sonuçlarını açıklayacağım ve bir iki hesaptan inceleyeceğim. O şekilde şey yaparız. Neyse, bunu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.